Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok iyiyim. Uzun zamandır hiç video atmıyorum. Bugün diyorum ki acaba video atayım mı? Ve atıyorum yani. Ama arkadaşlar sınavlar başlıyor. Hepinizden yüz, ay hepinizden yüz bekliyor bu arada. Ama benim bir en gıcık bir ay yok. Sırf arkadaşlarımı hiç sevmiyorum. Bazılarını seviyorum, kankalarımı seviyorum ama diğerlerini hiç sevmiyorum yani. Haberiniz olsun. Sonra arkadaşlar sonunda var ya, ona bana ne yapıyorlar sence? Hadi Konya, Konya, Konyalı yürü, yürü yavrum yürü diyorlar. Sonra da ben de onlardan bakıyorum yani. Ay. Sonra da ben de var ya, ne yapıyorum? Tahtaya bugün tahtaya ne yazdım sizce arkadaşlar? Ne yazdım biliyor musunuz? Yalancı birisi var da onu yazdım. Sonra da Kezban diyorlar ama arkadaşlar benim adım Betül. Yüsra yani. Ama Kezban diyorlar ya. Şu Kezban Yılmaz. Yani Yılmaz Hoca. Müdür yardımcısının adı Yılmaz Hoca. O bana hep Kezban diyor. İçin ona da diyor. Benim sınıf arkadaşım onlar da diyor. Ben de bakıyorum sonra her şey diyor. Her, her şey diyor. Kezban diyor. Öyle bir şey diyor ama siz al, siz asla onlara bakmayın. Yani karşınıza gelirse asla onlara bakmayın. Görüşürüz.